Ediyorlar, bazen de öldürüyorlar. Teşekkür ederim. Sıra kimde? Arslan, buyur canım.
Öncelikle merhabalar Edip abi. Aslında bugün benim sorum e, herkesin de e, alışkın olduğu ve özellikle de ülkemizde e, T V programlarında bol bol tartışılan bir konu.
Merhaba.
E, bu konu nedir? Evrim İslam'la çelişir mi, çelişmez mi? Şimdi e, çelişir mi, çelişmezin de ben bir tık daha ilerisine gidip e, evrim İslam'da vardır diyenler var ki bunların ileri sürdüğü belli başlı ayetlerden de bir tanesine ya son üç dört gündür çok fazla kafam yoruyor. Yani nereye yani e, anne rahmindeki aşamalardan da bahsediliyor olabilir. Yoksa gerçekten insanın evrimiyle e, evriminden de bahsediliyor olabilir. Kafamda bir karışıklık var. E, bu kafamı karıştıran ayet yetmiş birinci surenin on dördüncü ayeti. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın, Allah'ın adıyla. Oysa o siz, sizleri aşama aşama yaratmıştır. E, ayeti. Biz sizin de fikrinizi almak istedim şahsen.
Sadece o ayet değil. Yani birçok ayet var Kur'an'da evrim teorisini destekleyen, e, sizi evreler halinde yaratmasından başka insanlığın şeyden başladığı, yani yaratılışının denizden başladığı, e, yaratılışı nasıl başlattığını, hatta diyor ki yaratılışın nasıl başladığını görmek istiyorsanız yeryüzünü dolaşın diyor. Gidin hikayeler dinleyin, İbn Felan'ı, Ebu Felan'ı dinleyin falan demiyor. Diyor yeryüzünü dolaşın. Zaten nitekim Darwin yeryüzünü dolaşarak ki yani bilim adamları içerisinde en çok dolaşıp da dolaşmasından dolayı e, farklı canlıları izlemesinden, gözlemesinden dolayı evrim teorisini fark etmiştir. Kur'an mesela Adem'in yaratılışını bir evrim olarak gösteriyor. Çünkü halife oluyor. Bir de kendinden önceki türün halefi oluyor. Meleklerin itirazı daha önceki tür Homo sapiens türünden bir önceki vahşet şeyi varmış. Yani çok kan dökücüymüş.
Sesim geliyor mu?
Geliyor canım. Ha, kan dökücüymüş. Onun için kan dökecek birisini mi yaratacaksın? Yani onun yerine geçen olarak. Bir saniye. Duruyor. Peki. Tamam tamam anladım. Ee, onun için e, şey e, halife halef e, yani yerine geçen, haşa Adem Allah'ın yerine geçmedi. Allah'ın halefi olmaz. Allah Allah'ın halefi olursa Allah da haşa selef olur, geride kalan olur, ortadan kalkmış olur. Yani yeni bir tür insanlığın yaratılması böyledir. Yani bir çeşit evrim yoluyla insan beyni, düşünen beyin ortaya çıktı ve insanın bilinç dediğimiz şey e, o ilk Homo sapiens'de şey oldu, e, zuhur etti, tecelli etti. E, işin ilginci İlk Müslüman bitiriyorum.
Edip abi,
İlk Müslüman bilim adamları yani e, e, birçok ismini bulabilirsin. Ben şeyde e, şu anda isimlerini vermeyeceğim. Hatta İhvan-ı Safa ekolü İbn Sina'dan tut e, şeye kadar, İbn Haldun'a kadar bunlar e, evrim teorisini savunuyorlardı. E, şeydi e, yani Yahu e, ne yapıyorum? E, bir gerçek yani evrimin olduğu gerçek ama evrim Tanrı olmadan olmaz. Tanrı'nın yasaları olmadan olmaz. Tanrı'nın e, doğaya koyduğu atomlardan moleküllere kadar koyduğu davranış biçimleri, özellikleri olmadan olmaz. O hassas e, ayarlar olmadan olmaz. Bunun üzerine birkaç makalem var, hatta tartışmam var. Amerikan Ateistler Başkanı ile bunu bir buçuk saat tartıştım. Videosu var. Hatta Türkçe altyazılı. Çok güzel bir tartışma. Ve Ateistlere on dokuz Soru adlı kitabım var. P D F'ini indirebilirsin online olarak. Orada da bir, e, bir iki tane bölüm, e, hatta bir bölüm evrim teorisiyle alakalıdır.
Evet.